Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Keşkay'ın. Bugün Barrio ile beraber Galatasaray'ın yeni sezon hakkında, planlamaları hakkında konuşacağız. Bunun gibi videolarımız devamında gelecek arkadaşlar. Fenerbahçe videomuz da olacak. Ee, sizlerden görüş ve önerinizi de bekliyoruz. Geçen sene bu zamanlarda e, adminlerimizle beraber yeni sezon ne olur, nasıl biter derken adminlerimizin birçoğu Galatasaray'ın bu sezonu mutlu şekilde bitireceğinden e, şekilde tahminleri vardı. Gerçekten de e, sezona muhteşem başlayan Fenerbahçe olmasına rağmen devamında bile Galatasaray'ı ön plana çıkan adminlerimizden birisi de Barrio'ydu. Bugün Barrio'yla Galatasaray'ı ne yapar, ne eder e, bir teknik analiz yapacağız. Oyuncular hakkında, kadro hakkında. Merhaba Barrio, hoş geldin.
Galatasaray videomuzda arkadaşlarımızın karşısındayız. Senin dediğin, dediğin gibi geçti, geçtiğimiz sezon Galatasaray'ı biraz ön plana çıkarmıştık. Özellikle hiçbir transfer yokken bazı yorumlarda bulunmuştuk Galatasaray hakkında. Az çok öngörülerimiz hem yönetim tarafında hem de teknik adam tarafında Okan Buruk hakkında e, biraz nokta atışı oldu. Geçtiğimiz sezon Galatasaray e, güzel bir başarıyla şampiyon oldu. Peki bu sezon ne yapacak? Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacak? E, Avrupa'da yoluna nasıl devam edecek? Lig çok yoğun geçecek. otuz sekiz hafta oynanacak. E, Lig, Avrupa, Türkiye Kupası çok yoğun bir fikstür. Nasıl kadrolarla oynayacak? E, bunları konuşacağız. Transferleri konuşacağız. Olabilecek transferler veya takımdan gönderebilecek oyuncuları var Galatasaray'ın. Bunlar hakkında da ufak tefek arkadaşlarımıza bilgiler e, sunacağız. Bu bilgiler bize nasıl yarayacak sezon içinde? Bahis anlamında da Galatasaray'ın hangi sistemde oynayacağı, hangi bahisler bize Galatasaray'a Galatasaray'da kazandırabilir sezon içinde. E, bunları da hep birlikte arkadaşlarımıza paylaşmaya çalışacağız.
Evet, e, biz o zaman öncelikle hem yeni transferlerden başlayalım. Galatasaray sezona e, bomba gibi başladı diyebiliriz. E, etkili oyuncular aldı. Angelino başta olmak üzere. Yani herkesi şaşırtan e, çok başarılı bir transferdi. E, ayrıca da hazırlık maçlarında da bunları da görme imkanımız da oldu. Takıma adaptasyonları ne seviyede oldu? Öncelikle yeni transferlerden başlayabilir miyiz?
Evet, Angelino'ya başlayalım. Gerçekten Avrupa piyasasında Galatasaray alabileceği en iyi oyunculardan bir tanesini aldı. Hatta en iyisini aldı diyebiliriz. Çünkü Galatasaray'ın kronik sorunu var. Sol bekte geçtiğimiz sezon Van Aanholt, Hollandalı futbolcu e, sezona başlamıştı. Sonrasında Kazımcan e, o maç e, o bölgede oynadı. Özellikle son maçlarda güzel de oynamıştı Kazımcan. İyi bir katkı verdi. E, bir ara Dubois, tabii Dubois sağ bek olarak alındı ama Sacha Boey sağ bekte o kadar iyi bir performans gösterdi ki Dubois bazı maçlarda sol tarafta da oynadı ama bu sonuçta Galatasaray'ın kronik sorunu uzun yıllardır, hatta Galatasaray Alex Telles'ten sonra e, bir sol bek bulamamıştı. E, şimdi Angelino gerçekten iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. E, Avrupa'da piyasası çok üst düzey.
Yani Galatasaray'da çok başarılı olması istiyorum Angelino'nun ama çok başarılı olursa da Galatasaray'da da kalmayabilir. Öyle bir sol bek ama Galatasaray hücum anlamında özellikle sol tarafta Kerem Aktürkoğlu ile birlikte e, iyi katkılar sunacağını düşünüyorum. Tabii forvette Galatasaray Icardi transferini de bitirmek üzere. Icardi e, bu sezon yüzde doksan dokuz ihtimalle Galatasaray'ın yine forveti olacak. Tabii Kerem geçtiğimiz sezon Icardi'ye çok fazla asist yapmıştı ama Angelino da e, kendi oynadığı takımlarda forvet bölgesinde oynayan oyunculara inanılmaz ortalar açabilen, e, ara paslarında da olabilen o bölgede e, yaratıcılık kısmında e, önemli katkılar sunabilen bir futbolcu. Galatasaray sol beki e, iyi bir transfer yaptı diyebiliriz Keşko'nun. E, onun dışında Icardi'yi söyledik. Icardi yine Galatasaray'da olacaktır. Geçtiğimiz sezon Icardi gerçekten büyük katkısı olmuştu şampiyonlukta. Bu sezonda da e, önemli katkılar sunacağını e, düşünüyorum. Ben zaten ligin üstünde futbolcu. Bunu hem derbi maçlarında hem de diğer son haftalarda özellikle üst üste goller atarak e, takımını sırtlamıştı. E, onun dışında tabii Galatasaray orta sahaya da birkaç transfer yapmak istiyor. Çünkü oyun sisteminde de bağlı olarak e, Torreira'nın yanına özellikle biraz daha yaratıcı ve mücadeleci bir oyuncu alması gerekiyor. Çünkü Oliveira sezon içinde geçtiğimiz sezon önemli katkılar yapsa da orada biraz zayıf kaldı. Özellikle son haftalarda birçok hata yapmıştı. E, Galatasaray o bölgede oyuncu bakıyor. E, diğer yeni gelişen oyuncular var. Türk oyuncular var, e, Türk oyuncular var. Barış Alper, Yunus Akgün. Bunlardan da mutlaka katkı alacaktır diyelim.
E, kadro e, yorumu yapmışken bence şuradan da ilerleyebiliriz biraz da. Kalede Muslera olacak. E, Muslera bu sene sıkıntı yaratır mı Galatasaray'ın? E, yani uzun bu maratonda e, sıkıntı yaratır mı? Yedek kaleci hala netleşmiş değil. Sen bu, bu konu hakkında bir kadroyu derinlemesine incelersek ne düşünüyorsun?
Evet, Muslera yaklaşık on seneden fazla Galatasaray'ın kalesinde gerçekten e, inanılmaz performanslar gösterdiği sezonlar olmuştu. E, geçtiğimiz sezon aslında birçok yorumda şunu duymuştum, okumuştum. Muslera'ya çok iş düşme diye. E, yani Muslera'ya iş düşmemesi takım savunması adına Galatasaray açısından önemli bir nokta. E, Muslera'ya çok fazla iş düştü, e, iş düştüğü sezonlar olmuştu. Özellikle Hamza Hamzaoğlu'nun teknik direktör olduğu zaman da son beş altı hafta gerçekten Muslera inanılmaz bir performans göstermişti. Ee, geçtiğimiz sezon tabii Galatasaray defansı e, önemli işler yaparak özellikle Torreira, Nelson, Abdülkerim üçlüsü e, kapatarak Muslera'ya çok fazla iş düşmemişti. E, bu sezonda Muslera tabii çok tecrübeli bir kaleci. Galatasaray'da muhtemelen Avrupa Kupalarında devam edecektir. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde önemli katkıları olacağını düşünüyorum. E, yedek kaleci tabii şu an Galatasaray henüz bir yedek kaleci almadı biz video çektiğimiz esnada ama Günay Güvenç ismi çok e, sık geçiyor. Muhtemelen Günay Galatasaray'ın ikinci kalecisi olacaktır. Ben bizzat çünkü Günay tarafından da haber alma şansım olduğu için Galatasaray'la Mayıs ayında anlaşmıştı. E, ama birçok maçta oynamak istediğini söylemiş. O yüzden şu ana kadar transferi gerçekleşmedi. Ama Günay Güvenç de Türkiye Ligi'nde Muslera'yı yedekleyebilecek bir kaleci. Muslera tabii son e, üç dört sezonda birçok e, ağır sakatlıkta geçirmişti. E, ama o sezonlardan sonra güzel de geri dönüşü oldu. Çok bir handikap yaratacağını düşünmüyorum. Geride kalede her zaman tecrübeli isim e, olması önemlidir. Diğer büyük takımlar bunun biraz sıkıntısını yaşamıştı. E, Galatasaray taraftarı Muslera olduğu sürece rahat diyebiliriz.
E, o zaman bir de defans e, inceleyelim. Solda Angelino. E, sol stoperde de Abdül e, Kerim var. E, onun yanında Nelson ve Sacha Boey. Bunların özellikle ikisine yüksek teklifler var ama hala satılmış e, değiller. E, sen ne düşünüyorsun burasıyla alakalı olarak?
Evet, geçtiğimiz sezon Galatasaray iyi bir defans hattı kurmuştu. Özellikle Abdülkerim özelinde şunu söyleyelim. Ben Galatasaray şampiyonluk videosu çekerken Galatasaray'ın bütün maçlarını tek tek e, izlemiştim video çekmek için. Abdülkerim özellikle ilk yedi sekiz haftada, on haftada birçok hatası var. İlk on haftada iki tane kırmızı kart gördüğünü de hatırlatayım Abdülkerim. Sonrasında e, takım adapte oldu. Nelson'la güzel bir ikili oldular. Önlerinde Torreira liderliğinde iyi bir savunma e, hattı kurduklarını söyleyebiliriz. E, sol tarafta tabii Van Aanholt vardı. Sonrasında bu sene Angelino olacak. E, bekleri incelediğimiz zaman Angelino ve Sacha Boey'a gerçekten hücum katkısı üst düzey olacaktır. E, bunları Galatasaray sürekli önde kullanacağını düşünüyorum ben. İkisi de zaten bağlasan durmaz tarzı oyuncular. Defansta sürekli öne gitmek isteyen, top taşıyan, adam eksiltebilen futbolcular. E, Nelson tarafında tabii Nelson'un gitme, gitme ihtimali Sacha Boey'a göre biraz daha fazla. Ama Nelson gitse de Galatasaray mutlaka çok kaliteli bir transfer yapacaktır. E, oraya biraz Nelson e, atletik özellikle biraz zayıf olsa da e, fena bir oyuncu değil. Yani Türkiye Ligi için ideal bir oyuncu ama Galatasaray Abdülkerim'in yanında biraz daha atletik bir oyuncu olursa özellikle Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın şansının daha fazla olacağını düşünüyorum. Sacha Boey muhtemelen Galatasaray'da devam edecektir. E, o da Angelino birlikte bek tarafında e, Galatasaray'ı en çok çok rahatlatacaktır. Onun dışında yedeklerde Dubois da e, takımda kalırsa önemli katkıları vereceğini düşünüyorum ben. E, orta saha tarafına tabii geçecek olursak Torreira bu sezon biraz sakatlık yaşamıştı hazırlık maçında ama e, sanırım birkaç hafta içinde geri dönecek. Galatasaray'ın ikinci e, turunda Şampiyonlar Ligi'nde oynamaya başlayacağını düşünüyorum ben. E, az önce de videonun başında da anlatmıştım. Torreira'nın yanına Oliveira tarzı değil, e, yine Torreira'yı tamamlayabilecek biraz daha pas kalitesi üst düzey olacak bir oyuncuyu Galatasaray'a getirebilirse burada konuşulan isimler kimler? E, işte Paredes var. E, Paris Saint-Germain'de geçen sene Juventus'ta kiralık oynamıştı. E, bunun dışında Manchester United'dan Fred ismi çok dolaşıyor gündemde. Bu tarz bir oyuncu olursa Galatasaray gerçekten defans ve orta saha hattına e, çok çok üst düzey kurduğunu söyleyebiliriz Keşko'yu.
E, peki yani diğer taraflarda e, sol tarafta Kerem oynayacak yine. E, Mertens'in de transferi konuşuluyor. Yani gitmesi olası transferlerden birisi. E, orta sahanın diğer tarafları için ne düşünüyorsun? Yani Mertens giderse ne olur? Onun yerine bir oyuncu alınacak mı?
Evet, aslında geçtiğimiz sezon Galatasaray kadrosuna baktığımız zaman Galatasaray zafiyet yaratabilecek bölgeler hangisiydi? Bu sezon özelinde konuşuyorum. Sol bek. Sol bekte zaten alabileceği en iyi oyuncuyu aldı. Bonservisiyle bu sene kiralık oynayacak, sonrasında zorunlu bir şekilde satın alması mevcut. Angelino Galatasaray sol beki tamamladı. Oliveira e, biraz düşüş göstermişti. Onun yerine adam bakılıyor. Oraya da güzel bir oyuncu alacaklar. Çok kaliteli bir oyuncu alacaklarını düşünüyorum. E, Mertens tabii yaşı da var. Geçtiğimiz sezon e, çok büyük katkılar sunmuştu. Ön alanda, ön e, pres gücü olarak Galatasaray'a liderlik anlamında da önemli katkılar e, sunmuştu. Belki çok o kadar gol atamadı, asist yapamadı ama liderlik de önemli bir şeydir. E, Mertens yerine de bir oyuncu gelecektir. E, Galatasaray zaten biraz böyle zafiyet yaratabilecek e, pozisyonlara, işte temposu düşük oyunculara biraz Oliveira ve Mertens yine de oyuncular aldığı zaman gerçekten çok çok üst düzey bir takım olacağını düşünüyorum. Sol tarafta Kerem var. Kerem iki sene önce Galatasaray'ın tek oyuncusuydu. Yıldız anlamında Galatasaray'ı ileri götürebilecek tek oyuncuydu ama geçtiğimiz sezon Icardi ile inanılmaz bir e, yani anlaşmaya girdiler diyelim. Kerem ligin de asist kralıydı. Geçen sene birçok asistini Icardi'ye yapmıştı. E, bu sezonda yine aynı şekilde e, yapacaklarını düşünüyorum. Güzel bir birliktelik kuracaklardır. Tabii Zaniolo var. Zaniolo'dan bahsetmedik. Geçtiğimiz sezon devre arasında geldi Galatasaray'a. Geldiği dönem belki yeterince konuşulmadı ülkemizde olan e, durumlardan ötürü ama gerçekten Zaniolo üzerinde de yeni transfer diyebiliriz. Hatta bu sezon Galatasaray'ın yapacağı ve yapmış olduğu transferler içinde en etkili ismin Zaniolo olacağını düşünüyorum. Çünkü hazırlık kampında da gerçekten iyi bir performansı vardı. Burada tabii ilk on bire baktığım zaman kalede Muslera olacak. Sol tarafta Angelino, Abdülkerim, Nelson devam ederse, olmazsa atletik bir stoper alacaklar. Sağ tarafta Sacha Boey devam edecek. Ortalarında e, Torreira var. Önlerinde onun yanında çok kaliteli bir oyuncu alacaklar. Olmazsa Oliveira veya Kerem Demirbay ismi geçiyor Leverkusen'den. Onunla devam edebilirler. E, sol tarafta Kerem'in yeri garanti gibi duruyor. Sağ tarafta Zaniolo mutlaka e, süre bulacaktır. Çok önemli katkılar yapacaktır. Ön tarafta Icardi var. Icardi'nin gerisinde de Mertens şu an duruyor ama dediğim gibi Galatasaray oraya on numara o, e, pozisyona çok önemli bir oyuncu alacaktır. Burada tabii yerli kuralında da Galatasaray'ın elini rahatlatabilecek oyuncular var. E, Türk oyunculardan da biraz bahsetmek gerekirse Yunus Akgün iki sene önce Adana Demir'de çok önemli performanslar sergilemişti. Geçtiğimiz sezon belki istediği performansı veremedi ama bu sezon biraz daha adapte olabileceğini düşünüyorum. E, biraz daha Icardi ile bağlantı kurabileceğini düşünüyorum ve Icardi'ye daha fazla asist yapabileceğini düşünüyorum ben. E, Barış Alper Yılmaz'dan bahsetmek lazım. Gerçekten geçtiğimiz sezon sezon içinde de çok önemli maçlarda süre aldı. Galatasaray'a çok önemli katkılar yaptı. Gol ve asist olarak ve e, oyun olarak Icardi olmadığı zaman forvette, özellikle Kadıköy'deki deplasman maçında e, Icardi'siz çıkmıştı Galatasaray. Orada Barış Alper e, ön tarafta işi çözmüştü biraz. Çok zorlamıştı Fenerbahçe defansını ve milli takımda da çok önemli katkılar yaptı. Bunlar Galatasaray'ın Türk rotasyonunda elini rahatlatacak hamleler diyebiliriz. Tabii ki de Berkan Kutlu da Torreira'nın yerine orada bir alternatif, birkaç yerli takviyesi daha Galatasaray yapacak. E, kadro genelinde Galatasaray iyi bir kadro kuracak. Birkaç transferle e, gerçekten hem ligde hem de Avrupa'da iyi mücadele edeceğini düşünüyorum.
Evet, e, kadroyu derinlemesine inceledik. E, peki Galatasaray'ın bu yeni kadrosu, yeni katılan oyuncularla e, birçok maça çıktı. E, Hull City e, yenildi yani. Birazcık o maç, ilk maç tabii ki bayağı da oyuncu değişikliği oldu. Ama sonrasında Kisvardi karşılaşmasında iki sıfır önde kapattı. Avusturya Viyen'e e, bir bir berabere kaldı. Sturm Graz'a da son olarak yenildi. Sen nasıl buldun? Yani aslında istatistiklere baktığımız zaman <laughs> kötü geçmiş e, sonuçlar tabii hazırlık maçı nihayetinde ama senin e, bu kampı nasıl geçirdiğini düşünüyorsun Galatasaray'ın? Şampiyonlar Ligi eleme maçları var. Sence hazır mı Galatasaray?
Tabii hazırlık kampını değerlendirirken biraz geçtiğimiz sezon sonunda anlamak lazım. Çünkü geçtiğimiz sezon Türkiye Ligi çok çok geç bitmişti. Gerçekten Haziran ayında neredeyse ligin son haftaları oynanmıştı. E, sonrasında tabii Galatasaray yeni sezona yirmi sekiz Haziran civarı başlamıştı. Yani geçtiğimiz sezondan sonra çok az bir dinlenme fırsatı oldu oyuncular özelinde. E, birçok oyuncu da sonradan kampa katıldı veya hala katılacak oyuncular var. E, tabii ilk maçta Galatasaray Hull City karşısında ilk yarı özellikle iyi bir futbolu vardı. Çok e, pozisyon yakaladı. Ve hazırlık maçlarını tek tek burada değerlendirmeye gerek yok ama benim şöyle spesifik bir maç olarak Avusturya Viyana maçını söyleyebilirim. Galatasaray gerçekten bir bir kaldığı maçta çok çok beğenmiştim. Bir Avrupa Kupası maçındaymış gibi Galatasaray mücadele etti. Öz-, özellikle ilk yarıda gerçekten çok iyi performansı vardı. E, hazırlık maçlarında yenmektense oyuncuların durumunu görmek her zaman daha önemli. Bazı oyuncular çok hazır gördüm. Özellikle Zaniolo e, çok çok iyi hazırlanmış yeni sezona. Geçen sene kiralık oynayan Morutan bu sene takıma döndü. O da hazırlık maçlarında takımda kalmak adına iyi bir performansı var. Kerem Aktürkoğlu'nu beğendim ben yine. E, defansta da tabii Nelson Abdülkerim çok istediği seviyede değil ama onlar da çok ağır antrenman, antrenman yaptıkları için yavaş yavaş Galatasaray ritmini bulacaktır. Biraz daha resmi maçlar oynandıkça e, Galatasaray'ın ritmini bulacağını düşünüyorum. Çok uzun bir e, hazırlık dönemi olacaktır. Henüz daha Temmuz ayındayız. Ağustos ayı var, Eylül ayı var. E, Galatasaray iyi bir şekilde Eylül'den sonrası için hazırlandığını düşünüyorum ben.
E, bu kadro e, gruplara kalır mı peki?
Yani bu kadronun gruplara kalacağını düşünüyorum ben. Çünkü e, Galatasaray'ın önemli futbolcuları var. Yine forvet hattını oynatabileceği Icardi olması daha iyi. Barış Alper var, Zaniolo var. Onun dışında ikinci forvet alacak Galatasaray Halil Dervişoğlu'nu aldı. Türk rotasyonu için ondan bahsetmedik. O da geçtiğimiz sezonlarda Galatasaray'da e, fena olmayan işler yapmıştı. O sezonlarda Galatasaray çok iyi olmadığı için belki Halil de biraz eleştirilmişti ama Türk olarak özellikle Kerem Aktürkoğlu'nu yedekleyebilecek o bir oyuncu olarak düşünüyorum ben Halil Dervişoğlu'nu sol tarafta veya ikinci forvet olarak Icardi'nin arkasında e, Mertens'in rolünde biraz bazı maçlarda oynayabilir. E, Galatasaray tabii Şampiyonlar Ligi'nde kalmak istiyorsa kendinden daha zayıf takımlarla karşılaşacak ön elemelerde. Bunları da ben açıkçası geçeceğini düşünüyorum. Çok zorlanacağını düşünmüyorum. E, kolay bir şekilde Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde izleyeceğiz diye düşünüyorum.
Evet, peki e, Galatasaray e, bugün bu sene ligimizde yine e, takım sayısı yine bayağı fazla, uzun bir maraton var ve e, Avrupa Şampiyonası da olacak. E, sıkıştırılmış bir fikstür de var. Yani dar bir zaman var. Hafta içi maçlar da olacak. Eğer Galatasaray Avrupa'da maçlarında olduğunu düşünürsek yoğun bir fikstür bekliyor. Sence yani e, taktik olarak oyun sistemi hazır mı sence Galatasaray'ın ya da alternatif bir kadrosu var mı? Bu sezona nasıl bir giriş sağlar ya da sezonun nasıl öngörüyorsun?
Burada olaya iki açıdan e, bakmamız gerekiyor. Bir, Galatasaray'ın Avrupa kültürü geçtiğimiz sezonlarda, geçtiğimiz yıllarda çok üst seviyedeydi. Gerçekten önemli başarılar elde etmişti Galatasaray. Zaten Galatasaray yönetimi de hedef her zaman Avrupa diye belirledi. Hem bu sene hem de şampiyon olduğu sene, geçen sene de e, önemli olan Avrupa'da başarılı ol- olabilmektir Galatasaray özelinde. E, Okan Hoca tabii geçtiğimiz yıllarda Başakşehir'le Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmişti ve gerçekten o sezonlarda e, Mönchengladbach maçları var, Paris Saint-Germain maçları var. Belki maçlarda e, galip gelemesi dahi çok önemli oyunlar oynatmıştı. Çok zorlamıştı e, rakip takımları. Yani Okan Hoca'nın da Avrupa'da önemli başarılar elde edebileceğini düşünüyorum ben. Bu konuda Galatasaray kadroyu da biraz daha rotasyonu genişletmeye çalışıyor. Transferlerde ona yönelik her bölgeye alternatifli olarak en az iki oyuncu, üç oyuncu e, bulmaya çalışıyor Galatasaray yönetimi. Galatasaray yönetimi de tabii takdir etmek lazım. Uzun yıllardır böyle bir yönetim başarısı, yani böyle sistemli çalışan, düzenli çalışan bir yönetim görmedik. Hem mali açıdan hem de diğer sponsorluk konuları açısından gerçekten Galatasaray yönetimi iyi işler yaptığını düşünüyorum ben. E, kadro gerçekten geniş bir kadro oynayacak Galatasaray. Geçtiğimiz sezon büyük maçlarda özellikle çok fark yaratmıştı Okan Hoca. Taktiksel açıdan Fenerbahçe maçları olsun, Beşiktaş maçları olsun, e, Trabzon maçları olsun. Yani Başakşehir'e e, yedi tane gol attı bu takım sonuçta. E, büyük maçlarda önemli performansları var. Belki bir tane Beşiktaş derbisini kaybetmişti ama orada da Beşiktaş'ın çok istekli bir oyunu vardı. E, yani büyük maçlarda Okan Hoca ve Galatasaray bu sene yine fark yaratacağını düşünüyorum ben taktik anlamda da. Çünkü Okan Hoca'nın rakibe göre de oyunu oynatma bir oynatan bir özelliği var. Bunu derbi maçlarında çok gördük. Yine Avrupa maçlarında ve Türkiye Ligi'ndeki büyük maçlarda Okan Hoca yine o taktik dehasını sahaya yansıtacağını düşünüyorum. Çünkü e, bu sezon daha hazır bir takım olacak. Birçok oyuncu kamp e, yapmış olacak. Zaniolo olsun, Icardi olsun, diğer oyuncular olsun. Gerçekten Galatasaray bol rotasyonlu ve e, kadro kuracak ve hem Türkiye Ligi'nde hem de Avrupa'da iyi futbol oynayacağını düşünüyorum. Ben zaten iç sahada Galatasaray baskın oynayan bir takım. Yine aynı şekilde devam edecektir. Şampiyonlar Ligi deplasman maçlarında bazı değişiklikler görebiliriz. Yani Şampiyonlar Ligi deplasmanında Icardi yerine Barış Alper'i forvette görürsek e, şaşırmayalım. Şimdiden onu da söyleyeyim.
Evet, elinde çok iyi bir kadro var. Bu yani şaşırtabilir rakiplerini. Geçen sene Fenerbahçe derbisinde yaptığı gibi e, iyi bir alternatif Barış Alper bence. E, bunu diğer maçlarda da göreceğiz. E, peki ligdeki şampiyonluk şansını ne görüyorsun Galatasaray'ın şu anki kadrosuyla?
Yani Galatasaray'ın ba-, şöyle bazı avantajları var. Geçtiğimiz sezon şampiyon kapattı. Henüz çok önemli bir oyuncusunu satmadı. Hani çok konuşulan Nelson ve Sacha Boey işte lig biter bitmez gidecek denilmişti. O tarz yorumlar vardı, haberler vardı. Ama şunlar, e, bu oyuncular hala takımda yer alıyor. Önemli bir kayıp yaşamadı. Üstüne, e, Icardi bonservisi alındı. Zaniolo yeni transfer sayıyorum ben. Yine çok önemli katkılar yapacaktır. E, sol tarafta anlattık. Angelino geldi. Sağ tarafta Boey devam ediyor. Orta sahayı ve on numara iki bölgeye de Galatasaray iyi oyuncular alacağını e, düşünürsek konuşulan ve haberler bu yönde. Galatasaray gerçekten, e, yine şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi olacaktır. E, Galatasaray dışında biraz tabii inceleyecek olursak, sen de az önce bahsettin, bu sezon lig çok yoğun olacak. yirmi takımda bir lig oynanacak ilk defa. E, burada tabii otuz sekiz hafta ediyor. Gerçekten Avrupa Kupalarını da sayarsak takımlarımızın, özellikle büyük takımlarımızın maç sayısı altmış maçlara çıkabilir. Yani Türkiye Kupası maçlarını da eklersek eğer, e, minimum takımlarımız altmış maça çıkacak diye düşünüyorum ben turları geçtiğini varsayarsak. E, yoğun bir fikstür olacak. Yani burada geç-, e, önümüzdeki sezon yazında Avrupa Şampiyonası olduğunu da söyleyelim. Yani ligler yani geçtiğimiz sezon gibi Haziran ayında değil, Mayıs'ın ortasında, e, hatta on dokuz Mayıs'ta biteceği açıklanmıştı, e, birkaç gün önce. E, o yüzden, o yüzden yani çok yoğun bir şampiyonluk mücadelesi olacak. Fenerbahçe'de önümüzdeki videoda değerlendireceğiz. Bakalım Fenerbahçe açısından da o sezon bu sezon mu? Onu da videoda, önümüzdeki videoda anlatacağız. Ama ben Galatasaray üzerinde şampiyonluğun bir numaralı adayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü henüz bir oyuncu kaybetmediler. Aynı şekilde bir taktik, disiplin olarak da aynı şekilde devam ediyor. Yönetimde bir sıkıntı yok. Hocada bir sıkıntı yok. Takımda şu an için bir sıkıntı yok. Aynı şekilde devam ediyor. Ekstra olarak Galatasaray'ın biraz daha güçlendiğini söyleyebiliriz ve yapacağı transferlerle daha fazla güçleneceğini söyleyebiliriz. Şöyle bir handikap var. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'de oynarsa, e, bu çok zorlu karşılaşmalar oynayacak. Orada tabii Galatasaray, e, anlattık yani Galatasaray birçok oyuncu rotasyonunu kullanacağı için dep-, e, Şampiyonlar Ligi özellikle deplasman maçlarından sonra bazen bir sıkıntı yaşayabilir. O da tabii fikstürü incelemek lazım. E, ama lig üzerinde çok bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum Galatasaray'ın şampiyonlukta da bir numaralı aday olduğunu düşünüyorum.
Evet, e, yoğun bir e, fikstür var. E, bir de Şampiyonlar Ligi'nde eğer ki e, iyi bir başarı çıkarsa Galatasaray Ligi sence ikinci plana atar mı? Yani bu da yani Galatasaray başarılı diyebilmemiz için sence ikinci olsa başarılı diyebilir miyiz Avrupa'daki ilerlemesine göre? Senin fikrin nedir bu konuda?
Ya tabii ki de Türkiye Ligi'nde her sezon bir tane takım şampiyon oluyor. Şimdi Galatasaray, Galatasaray'da her sezon şampiyon olma ihtimali olmayabilir. Sonuçta diğer takımlar da iyi kadrolar, iyi bütçeler harcıyorlar. Ama Galatasaray için Avrupa Kupalarının bu sene bir tık daha öncelik olabileceğini düşünüyorum ben. Yani özellikle Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde ilerle, ilerlemesi gerekiyor. Geçtiğimiz, geçtiğimiz yıllardaki, e, başarıyı yeniden sergilemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü, e, Galatasaray taraftarının şöyle bir özelliği vardır. Lig, e, sadece bir amaçtır, araçtır. Avrupa Kupalarına katılmak için önemli olan Galatasaray taraftarı için her zaman Avrupa'dır. E, iyi veya kötü sonuçlar olsun her zaman Galatasaray'ın, e, oralarda olması gerekiyor. E, yani Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü olduğu bir senaryoda Galatasaray UEFA Kupası'nda da ilerleyebilir. Hatta Konfederasyon Kupası'na katılacak olursa oralarda da Galatasaray bu kadrosuyla, bu oyun yapısıyla e, ilerleyebileceğini düşünüyorum. Geçtiğimiz sezon çok eleştirilen Fenerbahçe bile e, Sevilla karşısında bu tarz fırsatlar bulmuştu. Eleyebilirdi, eleyemedi. Galatasaray bu tarz takımları eleyebilir diye düşünüyorum ben e, o şartlarda. E, yani Galatasaray Avrupa'da ilerlediği senaryoda Galatasaray'ın ligde ikinci olması Galatasaray'ları çok üzeceğini düşünmüyorum ben. E, yani Avrupa'da önemli başarılar elde etmesi gerekiyor takımlarımızın kulüpler e, puan toplaması açısından. E, yani burada Galatasaray ikinci olursa başarısız olmaz. Şunu da ekleyelim. E, önümüzdeki sezon lig takımlarımızdan ikinci olan da Şampiyonlar Ligi'ne bir sonraki sezon katılma fırsatı yakalayacak. E, bu da yani ikincilik de aslında şampiyonluk kadar önemli diyebiliriz bu konuda. Keşke.
Evet, e, teşekkürler bu yorumun içinde. E, son olarak e, bugün biz bu videoyu çekerken fikstürde çekilmişti. E, bir fikstür yorumu da alırsak, çünkü ilginç bir Galatasaray açısından handikap mı, avantaj mı bilmiyorum ama senden bu yorumu alalım. İlk altı haftada dört tane deplasman var. E, bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, fikstür aslında Galatasaray geçtiğimiz sezonki fikstürüne de biraz benziyor. Galatasaray geçtiğimiz sezonda ligin başında çok fazla deplasmanda e, maç oynamıştı. Hatta o zaman Icardi yoktu. Galatasaray takımı daha kurulmamıştı. Birkaç transfer daha gelmemişti. Sakat olan oyuncuları vardı. E, o sezon, geçtiğimiz sezonda hatırla, hatırlayacak olursak özellikle Bafetimbi Gomis son dakikada birçok maçta Galatasaray'ı ipten aldı. Çok önemli puanlar kazandırdı. E, Okan Hoca da yeni gelmişti. Takıma alışamamıştı. Kadroyu kuramamıştı. Ama bu sezon e, Galatasaray tabii aynı hocayla devam ettiği için e, avantajlı olacaktır. E, fikstüre tabii şöyle bir göz gezdirirsek özellikle ilk haftalarda sen de dedin. E, ilk altı haftada dört tane öyle önemli deplasman maçına çıkacak. E, burada tabii bu süreci de geçmek önemli. Şurada kritik nokta var. Trabzonspor derbisi Galatasaray'la ikinci hafta oynanacak. Trabzonspor'da yeni kurulan bir takım. Yani Trabzonspor'la ben on beşinci hafta oynayacağımı ikinci, üçüncü haftada oynamayı her zaman tercih ederim. Çünkü yeni kurulan takımlar ilk haftalarda her zaman sıkıntı yaşayabilir e, taktik açısından. E, Trabzon'la erken oynamak önemli. O da kendisi aslında deplasmanda oynayacağı maçlarda da İstanbul ve Antep maçları var. E, üçüncü ve dördüncü haftalarda. Galatasaray'ın buralarda çok zorlanacağını düşünmüyorum. Çünkü İstanbulspor'da çok fazla bir transfer yapmadı. Antepspor'da geçtiğimiz sezon tabii ligde son zamanlarda oynamamıştı. Onların da kadrosu tam tamamlanmadı. Kayserispor ilk Galatasaray'ın başlangıcı. Kayserispor geçtiğimiz sezonlarda e, bir sistem takımıydı. Sistem takımları oynamak her zaman ilk haftalarda avantajlı. Çünkü bu tarz takımlar e, ritmini buldukça iyi oynayan takımlar. İlk hafta oynamak Kayserispor açısından, Galatasaray açısından önemli diye düşünüyorum. E, sonrasında tabii Fenerbahçe derbisi var. on sekizinci hafta ilk maç Fenerbahçe'nin e, sahasında oynanacak. Yani otuz altıncı e, haftada Galatasaray kendi sahasında Fenerbahçe ile oynayacak. Belki de bir şampiyonluk mücadelesi olacak. Geçtiğimiz sezon yine böyle bir senaryo yaşamıştık. E, bu sezonda belki yine Galatasaray-Fenerbahçe maçı Galatasaray'ın sahasında otuz altıncı haftada belki yine şampiyonu belirleyecek maç olabilir diyebiliriz. Keşke.
Evet, muhteşem bir sezon bizi bekliyor. Yine tahminlerimizle e, biz de e, Ön plana çıkaracağımız takımlar olacak. Bununla alakalı videomuz da olacak arkadaşlar. Biz bir dahaki videomuzda Fenerbahçe'yi e, enine boyuna inceleyeceğiz. Teşekkürler bari, e, emeğine sağlık, ağzına sağlık diyorum.
Teşekkürler. Senin de emeğine sağlık. Yani e, biraz daha böyle özet geçecek olursak e, beklenti anlamında ben Galatasaray'ın çok iyi bir sezon geçireceğini düşünüyorum. İyi bir kadrosu var, iyi bir yönetim var, iyi bir hocası var, iyi de oyuncular transfer edecek. Aldığı oyuncular da çok kaliteli. İyi bir, iyi de bir sistem var taktik anlamda. E, önemli olan Avrupa'da tabii başarılar kazanması. Hem Galatasaray hem Beşiktaş, Fenerbahçe ve Adana Demir'in de Avrupa'da önemli işler yapacağını düşünüyoruz. E, yani bu tarz videolara devam etmek istiyoruz biz. E, Keşkoyun. Arkadaşlarımızdan da bu konularda destek istiyoruz. Her zaman yayınlarda büyük maçlar olsun izlemeye çalışıyoruz. E, bu konularda canlı yayınlarda da olsun, e, diğer analiz videolarında da olsun anlatmaya çalışıyoruz. Bir sonraki videomuz Fenerbahçe videosu olacak. Fenerbahçe'yi de çok detaylı bir şekilde hazırlık maçlarını izledik, transferlerini takip ettik. E, hocasını zaten tanıyoruz geçtiğimiz yıllarda ve Ali Koç'un bakalım son senesi mi olacak yoksa devam edecek mi? Fenerbahçe şampiyonluğa ulaşabilecek mi? Bunu da e, cevabını e, kendimizce bir sonraki videoda vereceğiz. Dinleyen herkese teşekkürler. E, artık bu tarz analiz videoları arkadaşlarımızın karşısında olacağız. Bizi desteklemeyi unutmasınlar. Bizimle kalsınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoda, analiz videosunda e, haftaya Fenerbahçe'yi enine boyuna inceleyeceğiz. Görüşmek üzere. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.